Yecüc ve Mecüc, Allah'ın Kur'an'da haber verdiği ve kıyamete yakın dünyayı istila etmek, insan ırkını yok etmek amacıyla ortaya çıkacak olan lanetli kavim. Eski kitaplarda anlatılanlara göre Yecüc ve Mecüc kavimleri o kadar kalabalık ki bir göl kenarında su içerlerse o göl kurur. Bir şehire gelirlerse o şehirde aç kalmamak için insanları dahi yerler. Yecüc Mecüc, Kur'an dahil tüm kutsal kitaplarda yer alan ve insan ırkını ortadan kaldırmaya kadar ileri gidip bozgunculuğa çalışacakları söylenen bir ırk. Dünyaya büyük zarar verecekleri ve önlerine gelen herkesi öldürecekleri söylenen bu ırkın kıyamet alameti olduğu ise kesindir. Peki bu lanetli kavim şu an nerede ve ne yapıyor? Allah'ın Kur'an'da söylediklerine göre bundan binlerce yıl önce Zülkarneyn adındaki büyük bir komutan savaş sırasında lanetli ve bozguncu bir kavime denk geldi. Allah'ın izni ile de dağları eriterek bu topluluğu dünyaya çıkamayacakları şekilde hapsetti. Peygamberimizin sözlerine göre de lanetli Yecüc Mecüc kavmi cinler ve insanlardan oluşmaktadır. Hem de en tehlikeli cinler ile en acımasız, en sert insanların bir araya gelmesiyle bu lanetli kavim ortaya çıkmıştır. Anlatılanlara göre Yecüc Mecüc amaçlarına ulaşarak bütün insanlığı neredeyse yok etme durumuna kadar gelecektir. Peygamberimizin sözlerinde lanetli Yecüc Mecüc kavminin lideri dünyayı istila edip insan ırkının büyük bölümünü yok ettikten sonra söylediği söz şunlardır. Yeryüzünü mahvettik. Hiç kimse bizim karşımızda duramıyor. Her kıtayı, doğuyu, batıyı, nice ülkeleri, insanları ne hale getirdik. Bu bizim gücümüz. Melekler de, Allah da bizim kim olduğumuzu gördü. Bizim gücümüz nasılmış anladılar, der. Peki Yecüc Mecüc kavmi şu an nerede yaşamaktadır ve dünyayı istila edişleri nasıl gerçekleşecektir? Peygamberimiz hadislerde Yecüc ve Mecüc'ü anlatırken onların hiçbir topluluğa benzemediğini, insan ve cinlerin çocuklarından bir araya geldiğini söylüyor. Yani Yecüc Mecüc adı verilen bu topluluk, insanlar ve cinlerin bir araya gelmesiyle oluşan, dünya üzerinde bugüne kadar benzerine rastlanmamış bir millet. Kısaca günümüz insanlarına hem dış görünüş hem de yaşayış itibarı ile benzememektedirler. Bu nedenle bazı kaynaklara göre Yecüc Mecüc, cüceler ve devlerden oluşuyor.
Bazı İslam alimlerine göre de Yecüc Mecüc Çinlileri kastediyor. Hem nüfuslarının çok fazla olması hem de bir seddin arkasında yaşamalarına bakarak bunu söylüyorlar. Ama Peygamberimizin hadislerindeki hem insan hem de iblis soyundan geliyor olmaları ya da çıkamayacakları bir setin arkasında yaşıyor tanımlarına baktığımızda Peygamberimizin sözlerinin Çinlilerle pek uyumlu olmadığını görüyoruz. Genel olarak Peygamberimizin sözleri, Kur'an-ı Kerim ve alimlere göre Yecüc Mecüc'ün yer altında yaşadığı düşünülüyor. Hem Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımızda hem de Peygamberimizin sözlerine baktığımızda en uyumlu olarak bunu görüyoruz. Çünkü Kur'an'da Zülkarneyn isimli hükümdar Yecüc ve Mecüc milleti ile karşılaştığında dağları eriterek onları çıkamayacakları şekilde hapsettiği anlatılıyor. Kıyamete yakın ise Yecüc Mecüc Zülkarneyn'in yaptığı bu setten bir oyuk açarak dünyaya yayılıyorlar. Birçok insan oyuk dünya teorisi olarak bilinen ve dünyanın altında da bir takım canlıların yaşadığını söyleyen bu teorinin Yecüc ve Mecüc'ü işaret ettiğinde hemfikirler. Yani bazı araştırmacılara göre Yecüc Mecüc kavimleri yerin altında yaşıyor ve dışarı çıkıp tüm dünyayı istila etmek için belli bir vakti bekliyorlar. Oyuk dünya teorisi, yani dünyanın altında bir takım canlıların yaşadığı fikri birçok araştırmacı için Yecüc Mecüc kavimleriyle ilgili en mantıklı cevap olarak karşımıza çıkıyor. Hem de sadece İslam'da değil, diğer dinlerde de. Yecüc Mecüc konusu İncil ve Tevrat'ta da aynı şekilde yer altında yaşayan, dünyayı istila edecek ve büyük bir şer saçacak sıra dışı varlıklardan oluşan bir topluluk olarak geçiyor. Bazı araştırmacılar da Yecüc Mecüc saldırılarının bir virüs sonucu insanlığa yayılacak zombi hastalıkları ya da dünya dışından gelecek olan bir uzaylı istilası da olabileceği konusunda karşımıza sağlam deliller koyuyorlar. Yabancı birçok filmdeki dünya genelinde meydana gelen uzaylı, zombi ya da garip varlıkların istilaları konusu da bu dini kitaplarda anlatılan Yecüc Mecüc'ten esinlenerek sinemaya aktarılmıştır. Şimdi size ilginç bir filmde geçen sıra dışı bir anlatımın Yecüc ve Mecüc milletiyle ne kadar benzeştiğini göstereceğim. Filmin adı on üçüncü Savaşçı. Dikkat edin, on üç.
Filmde on üç numaralı savaşçı Müslüman bir Arap'tır ve bazı Kuzey Avrupalı savaşçıların arasına katılır. Kuzey Avrupalı savaşçıların olduğu bölgelerde nereden geldiği bilinmeyen bir takım varlıklar birçok şehri istila edip insanları katletmişlerdir. Filmin ilerleyen kısımlarında bu varlıkların yer altındaki gizli bir bölgeden çıkarak geldiği anlaşılıyor. Dikkat edin! Müslüman bir savaşçı ve yerin altından çıkarak gelen istilacı, canavar bir topluluk. Bu gibi konular Hollywood filmlerinde çok sık işlenmiştir ve kökeni Kur'an, İncil ile Tevrat'a dayanmaktadır. Hadislerde geçen bir olay ise şöyledir. Peygamberimiz bir sohbet esnasında kıyamete yakın Yecüc ve Mecüc isminde bir kavmin çıkacağını, dağlardan çekirge sürüleri gibi inip tüm dünyayı istila ederek insan neslinin neredeyse tükenmesine neden olacağını söylediğinde yaşlı bir adam kalkarak, "Ya Resulullah, ben Yecüc ve Mecüc kavmini gördüm. Gençliğimde denizciydim. Bir seferinde açık denizlerde dalgalara dayanamayarak gemimiz su alıp batmaya başladı. Ben ve birkaç arkadaşım kurtularak yakındaki bir adaya sığındık. Bu adanın her yeri yılanlarla doluydu. Kayalık bir zemin bulduk. Burada ellerimize birer ağaç dalı alıp yeri yoklayarak adanın diğer tarafına doğru yürümeye başladık. Bu sırada bulunduğumuz yerin altında insan seslerine benzer sesler işittik. Sesleri dinlediğimizde bir kuyudan geldiğini gördük. Kuyunun başına ilerledik. Kuyu o kadar derindi ki içine attığımız meşale ateşi gözden kaybolana kadar düşüyordu. Fakat kuyunun içinden gelen insan sesleri hiçbir yerde duyup işittiğimiz gibi değildi. Ertesi gün bu kuyunun olduğu yere tekrar gittik. Üzeri kapanmıştı. Şimdi size Peygamberimizin bir sözünü okuyacağım ve bu anlattığım olayla ne kadar benzer olduğunu göreceksiniz. Peygamberimizin söylediğine göre Yecüc Mecüc hapsoldukları kayayı her gün kazmaya devam ederler. Tam güneş ışığını gördükleri vakit içlerinden biri artık gelin yarın devam ederiz der. Ertesi gün kazmaya devam edecekleri vakit hiç kazmamışlar gibi kayanın kapalı olduğunu görürler. Her şeyden önemlisi olarak şu gerçek bilinmelidir ki, lanetli Yecüc Mecüc kavmi kıyametten önce onların dünyaya yayılmasını engelleyen engelleri aşarak tüm dünyayı istila edecek ve istila ettiklerinde insanoğlunun neredeyse sonunu getirecekler.
Hadislere göre dünya üzerindeki insan nüfusu üç yüze kadar düşecek. Büyük zulümler, toplu ölümler, her türlü acı ve keder yaşandıktan sonra Yecüc Mecüc topluluğunun lideri şöyle diyecek. Evet, insanoğlunun işini bitirdik. Dünyada insan ırkından kimse kalmadı. Sıra göklerde yaşayanların Allah'ın ve meleklerin sonunu getirmekte. Dedikten sonra Allah bir hastalık yayacak ve Yecüc Mecüc topluluğunun enselerinde birer kurt bu hastalıkta belirerek onları öldürecek. Yecüc Mecüc'ün ölümü bir anda rüzgarın tozu kaldırması gibi olacak. Sonrasında da insanoğlu tekrar boş kalan dünyaya yayılacak. Unutmayın, kıyamet yaklaştı ve kaybedeceğimiz nüfusumuzun üç yüze kadar düşeceği bu büyük savaşa belki biz, belki de bizim torunlarımız mutlaka şahit olacak.